Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte farklı bir konseptle karşınızdayım. Ben çok fazla yorumları okumaya başladım. Diğer insanların videolarının altındaki ve şu tepkiyi vermeye başladım. Siz ne yaşıyorsunuz? Ondan bugün sizinle birlikte siz ne yaşıyorsunuz dediğiniz içerikleri inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. İlk videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomuzda bir kız kardeşimiz itfaiyecilik yapıyor. Ve burada şeyden bahsediyor. İşte ben geldikten sonra her şey çok güzel oldu. Evet, gayet mantıklı bir bakış açısı. Çünkü gerçekten kadın gittiği yerleri güzelleştiren bir varlık. Şimdi yorumlara geliyoruz.
Yeter! Yeter!
Genç itfaiyeci arkadaşlara yazık oldu. Hep katmıştır onları orada birbirine bu. Ya sen, sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Sen böyle bir kanıya nereden vardın? Yani senin nasıl bir bakış açın var? Sen niye böyle bir dünyada oksijen tüketiyorsun ve sen niye varsın? Bu bakış açısı ne ya? Angaval mısın sen? Bu nasıl bir bakış açısı ya? Yani bu kız ne yapmış olabilir ya? Bu, bu kadın düşmanlığınız var ya. Aptal! Aptalsın. Diğer yoruma geçiyoruz. Alo, evim yanıyor. Lütfen acil yardım. Ay tamam aşağı geliriz bir ara. Siz ne düşünüyorsunuz? Kadınlar iş hayatında bu tarz olduğunu falan mı düşünüyorsunuz? Hayır. Birçok kadın doktor var, birçok kadın hemşire var, birçok kadın mühendis, birçok kadın itfaiyeci, birçok kadın polis var. Yani siz kadınları niye bu kadar aciz bir varlık olarak isimlendiriyorsunuz? Ve bunu yazan muhtemelen bir kadın. Yani kendini komik olduğunu zannediyor ama benim ona diyeceğim tek şey, siz ne yaşıyorsunuz? Kadının itfaiye olması iyi bir şey değil. Bu arada şova gerek yok. Neden? Neden kadın itfaiyeci olamaz mı ya? Abi bak, iki bin yirmi üç yılına geldik ve bu zihniyetler hala hayatta yaşıyor. Ve biz bunlarla aynı ülkede yaşıyoruz. Gerçekten siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Gerçekten bu kadar ezik psikolojisi olamaz. Bir sonraki videoya geçiyoruz.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Burada bir kız kardeşimiz çok güzel bir şekilde resim çizmiş. Gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum ben ve ben bu videoyu beğendim. Şimdi yorumlara geçiyoruz. Ay var ya, gerçekten bence herkes eline telefon almamalı ve herkes yorum atmamalı. Yani ne kadar hayatsız, sevgisiz, nasıl nesiniz ya? İğrençsiniz ya. İğreniyorum hepinizden, tiksiniyorum ya. Gerçekten bir videoyu izliyorum, yorumlar kısmına bakmak istemiyorum artık. Ama bakacağım. Ama bu yorum yazanları bitireceğiz. Hep birlikte el ele verip bilgili insanlar topluluğu olarak bunların hepsini bitireceğiz. Şimdi yorumlara geçiyorum. Demiş ki, Bak resmin, çizimin iyi de ellerine prim kasmana gerek yok. Bak canım benim, bu kız kelebek hastası zaten. Tamam mı? Kız resim çiziyor. Resim neyle çizilir? Elle çizilir değil mi? Ne yapsın bu kız? Çizsin bu resmi. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Siz nasıl nasıl cahillersiniz ya? Şimdi diğer yoruma geçiyorum. Kanka ne çeşit zebanisin? Abi bak. Siz niye böylesiniz ya? Biraz sizi medeniyete davet ediyorum ya. Biraz şuranızı yoklayın, kalbiniz var mı diye ya. Sen böyle yorum attın diye havalı olmuyorsun. Sen böyle yorum attın diye insanların takdirini kazanmıyorsun. Aksine sen böyle yorum attığın için insanları iğrendiriyorsun. Keşke bunların böyle konuştukları flörtlerini ya da annesini babasını bulup hepsine tek tek bu mesajları atabilsek. Keşke, ama hepsi anonim hesap kullanıyorlar. Bakın arkadaşlar şunu bir kavrayın. Bir insan video paylaşıyor diye sizin kamyonca yazdığınız kötü yorumları dinlemek zorunda değil. Tamam mı? Yorum yap kısmında gerçekten yorum ne demek biliyor musun? Sen şunu söylersin. Bunu yapsan daha iyi olur. Şunu yapsan daha iyi olur. Sen olmamış ak, beni engelle, zebani misin? Saçma saçma yorumlar atarak insanların psikolojisini bozamazsınız. Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Ben bu kötü yorum yapanları sadece şuna yoruyorum, kıskanıyorlar. Eğer size de çok fazla kötü yorum yapan varsa emin olun ki sizdeki bir şeye kıskanıyorlardır. Gerçekten bir şeyi kıskanıyorlardır ki size kötü yorum atıyorlardır. İki kız kardeş var ve bu kızların her videosunun altına kötü yorum atıyorlar. Muhtemelen bunu biri linç akımı başlattı. Birisi bunları bir linç akımı başlattı ve diğer angavallar havalı bir şey zannedip bu kızları linçlemeye devam ediyorlar. Şimdi şöyle bir video açıyorum, tamam mı? İzliyoruz hep beraber.
Buna özel yaptığı gözleri ve beyinleri yiyeceğiz. Çok garip. Cupcake'leri yerken çok garip hissettim. Özellikle beyinli olanlar gerçek beyne benziyordu. Ama size şunu söylemek istiyorum. Ben keçinin beynini yemeye bayılıyorum. Ne alaka sorgulamayın. Konumuzdan bir tık bağımsız oldu.
Kız Halloween'a özel kek yapmış, tamam mı? Yapabilir, sana ne? Yapabilir ve bunu paylaşabilir. Çünkü onun böyle bir hakkı var. Yani herkes, bu insanlar canları sıkılıyorlar evde otururken video çekip bir şeyleri paylaşıyorlar. Ama siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ki? Şöyle yorum bakın. Yorumları okuyorum. Tamam mı? Sinir katsayınız artacak. Sinir katsayınız artacak. Belki beyin yemek sana iyi gelir. Çok düşündün mü bu yorumu atarken? Bir engelin var mı? Bakın. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Bir insana engelli, otistik falan demek havalı bir şey değil arkadaşlar. Engelli, otistik bunlar hastalık ve insanlar bu hastalıklarla savaşmaya çalışıyor. Sen birini sevmedin diye, videosunu beğenmedin diye engelli yazamazsın. Çünkü engelli bir hakaret değildir.
Anlıyor musun? Engelli gerçekten engeli olan bireylere denir. Otistik de bir hastalıktır. Gerçekten otistik hastalığı olan insanlar vardır. Sen oturup da videosu hoşuna gitmedin diye bir insana engelli diyemezsin. Sen ne demek biliyor musun engelli olmak? Bilmiyorsun. O yüzden kapa çeneni ve saçma saçma yorumlar atma. Bir sus A Q. Kanka olma, zorba ol. Böyle bak gerçekten bu insanlardan iğreniyorum. Tiksiniyorum, nefret ediyorum. Nefret ediyorum senden ya. Bu insan bir şeyleri yapmaya çalışıyor, tamam mı? Bu insan bir şeyleri başarmak istiyor ve bir sürü video atıyor. Eğleniyor kendi kendine. Sen anonim hesabının arkasından ona böyle yorumlar atamazsın. Atamazsın. Ya da atmak istiyorsan at. Yarın bir gün gün gelir devran döner. O devran senin götüne girer. Tamam mı? Bu video beni gerçekten çok hüzünlendirdi ve rahatsız etti.
Her yerden benini kapatarak makyaj yapar mısın diye yorumlar ve mesajlar geliyordu. Ben de bugün yoğun istek üzerine benini kapatarak makyaj yapacağım. Bende Baileys'in kapatıcısı var ama bunun çok kapatıcılığı olmadığı
Şimdi yorumları okuyorum. Sence tek sorun ben mi? Yani siz sırf bu kızdan hoşlanmadınız diye kıza belinin aldırması gereken konular var. Sana ne? Sana ne? Sana mı soracak ya? Bu kız bedeniyle ilgili kararları alırken sana mı soracak? Sen kimsin? Sen kimsin? Belini sildirip burun estetiği olman gereken konular var. Hadi ya. Çıkar o zaman bu kıza altmış bin lira, yüz bin lira ver çok biliyorsan. Bir de anonim hesaptan yazmış. Sen önce profiline bir profil resmi koy. Ondan sonra burada gel bu kızlara yorum at, tamam mı? Şimdi bir de bu kızın ablası var. Onun profiline bakacağım. Yorumlarını okuyacağım. İnsanlar sizin güzellik algınıza uymuyor diye onları zorbalayamazsınız. Bakın bunu hep yaptınız. Bunun zamanında da yaptınız. Bunun aynısını Taha Duymaz'a da yaptınız. Sonra Taha vefat edince ne oldu? Bakın bunları düşünün. Biraz beyninizi kullanın. Tamam mı? Biraz bir şeyleri düşünmeyi başarın. Sonra bir yorum atarken düşünün. Şunu düşün. Bu yorum bana gelse ben ne hissederim? Çünkü bu telefonunun arkasında gördüğü şey, bunu okuyan bir insan ve bu insanın da duyguları var. Ama video atıyorsa bu yorumları kaldıracak. Hayır. Hayır, kaldırmak zorunda değil ya. Sen bu yorumları atmayacaksın. O neden senin pis yorumlarını kaldırsın? İnsanlara psikolojik olarak böyle baskı yapamazsınız. Siz kimsiniz ya? Siz ne zannediyorsunuz kendinizi? Kız ağlayarak video paylaşmış. Ve birçok insan demiş ki yorumlarda, ver ablama ilgiyi. Ağlarken video çeken birçok insan var. Ama siz o kadar ikiyüzlüsünüz ki bu kızlar sizin güzellik algınıza uymadığı için kızı yorumda zorbalıyorsunuz. Sen çok iyi bir şey misin ya? Sen çok mu yakışıklısın? Sen çok mu güzelsin? Pis saygısız. Ya da diyelim ki güzelsin. Güzellik algısına uyuyorsun. Ama benim güzellik algıma uymuyorsun. Çünkü bakın şunu unutmayın. Bir insanın içine kadar pisse içinin pisliği o kadar yüzüne yansıyor. İstediği kadar güzel olsun. O sinsilik muhakkak ki belli oluyor.
Yani böyle şeyler gördükçe, tamam mı, diyorum ki Allah'ım, Allah'ım nereye gidiyor bu dünya? Eskiden bu kadar kötü yorum yoktu arkadaşlar. Ben biliyorsunuz sosyal medyaya ara verdim iki sene kadar. Bu kadar kötü yorum yoktu. İki sene sonra geri döndüm. Ben videoya giriyorum, yorumlara bakıyorum, deliriyorum. Bakın bana kötü yorum atabilirsiniz. Bana kötü yorum atın. Ben çok şey yapmam. Bana istediğiniz yazın. Umurumda değil. Umurumda bile değil. Ama böyle daha yaşı biraz daha küçük, daha genç, daha savunmasız insanlara kötü yorum attığınızda ben diyorum ki siz ne yaşıyorsunuz? Siz ne yaşıyorsunuz ya? Sen mükemmel misin? Sen harika mısın? Sen ne yaşıyorsun ya? Şimdi bu konudan bağımsız bir video daha izleyeceğim. Siz ne yaşıyorsunuz tadında. Bu sefer video yorum değil.
Kızlar linçleneceğim biliyorum ama ne olur linçlemeyin. Ben kızlarla muhabbet edemem hastalığına yakalandım. Kızlarla muhabbet edemiyorum. Yani konuşabildiklerim max şey makyaj malzemesi ya da şey kıyafet, Inditex indirimleri ya da efendime söyleyeyim sevgilisinden ayrılmıştır onu anlatır. Abi ben bunları duymak istemiyorum. Bak ne olur aşalım bunu. <laughs> Bak ne olur. Ya neden biz erkekler gibi mizah yapamıyoruz, böyle gülmekten altımıza işemiyoruz? Neden ya? Ya bak benim kız arkadaşım beş parmağın beşini geçmez. Erkek arkadaşım çok fazla ve o kadar eğleniyorum ki sohbet muhabbet ederken. Ya kızlarda bir de ince bir sinsilik oluyor. Kadın kadının düşmanıdır demeyin. Bak bu böyle, bana hak vereceksiniz. Mesela masaya biri geliyor, tamam mı? Ondan güzelse veya ondan güzel giyinmişse sürekli bir süzme hali. Böyle baştan aşağı süzüyor. Ve ben çok rahatsız oluyorum. Ya erkekler de böyle değil bak. O kadar böyle şeyler ki rahatlar ki. Kızlar sürekli böyle bir kasıntı. Sanki bir kız bir şey söylesen.
Bu kız aynı zamanda Nişantaşı'ndaki kızlara da hakaret etmişti diye hatırlıyorum. Giyinişleri ve kıyafetleri yüzünden. Demiş ya ben arkadaşlarımla sadece makyaj malzemeleri, Inditex indirimleri konuşabiliyorum diye. Şimdi ben size bu kızın TikTok hesabını açıyorum.
Arkadaşlar.
İşte bu
Kızlar şimdi size hepsini... Kızlar.
<sighs> Canım benim bak şunu unutma. Sen neysen karşındaki de odur. Tamam mı? İnsanlar birbirinin yansımasıdır. Ben hiçbir arkadaşımla oturup makyaj malzemesi ve indirim konuşmuyorum. <laughs> Biz neden böyleyiz kızlar ya? Biz niye böyle şeyler yapıyoruz? Biz niye makyaj malzemesi konuşuyoruz? Neden? Böyle deyip de profilin yarısında Zara, H and M makyaj malzemesi tavsiyesi var. Zaten güzel bir kızsın. Güzelliğine bir lafımız yok. Ama neden bütün ilgileri toplamak için hemcinslerini aşağılıyorsun? Böyle bir şeye ihtiyacın yok. Ben oturup da bir arkadaşımla makyaj malzemesi konuşmuyorum. Ya da ne bileyim sadece aşk acısı konuşmuyorum. Bak gerçek söylüyorum. Biz arkadaşlarımla bir sürü kitap hakkında konuşuyoruz. Gündem hakkında konuşuyoruz. Ya konuşabilirsin bu arada arkadaşlarınla. Ama tutup da biz neden erkekler kadar komik değiliz?
Niye bir kıyaslama yapıyorsun ya? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Bütün sigma erkekler sana aşık mı oldu canım? Aldın mı ilgini? Yeteri kadar ilgini alabildin mi? Bu konu hakkında çok konuşmak istemiyorum. Çünkü bu bahsettiğimiz insan diğer insanlar, diğer incelediklerim gibi on beş on altı yaşında da değil. Gayet yaşını başını almış. Ama bu konu beni gerçekten irrite etti. Size de tavsiyem onun profiline girip girip videolarını izleyip altına yorum atmayın. Çünkü bu insan bunu bilerek yapmış. Linçleneceğini bile bile siz onu linçleyin etkileşim almak için. Çünkü gerçekten Türkiye'de yaşıyorsanız linçlenmeden bir yere gelmeniz çok zor. Gördüğünüz üzere. O şekilde arkadaşlar biz ben böyle bir konsepte başladım. Siz ne yaşıyorsunuz diye. Her hafta rahatsız olduğum videoları ve yorumları, genelde yorumları burada sizinle birlikte konuşacağım. Siz de eğer rahatsız olduğunuz videolar ya da videodaki yorumlar varsa lütfen beni etiketleyin. Hep beraber birlikte burada konuşalım. Sizleri seviyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Öptüm. Bay bay.